Zeynep, Eva nereye gitti acaba? Gidip bulalım mı onu? Evet. Gel elimi tut istersen, yardım edeyim sana. Eva'yı kaybettik galiba Zeynep. Eva ile biz üst kata kadar ay çık. Eva ile diyorum, Zeynep'le biz üst kata kadar çıktık arkadaşlar. Ama Eva'yı kaybettik. Şimdi gideceğiz Eva'nın yanına. Eva dinleniyormuş bir yerde. Gidelim de bulalım nerede dinleniyor acaba ya. Afacan kız nereye gitti acaba Zeynep? Buradan aşağı ineceğiz. Bak gülüşü geliyor. Orada mı? Ne yapıyorsun? Eva'yı gördüm Zeynep. Gel seni alayım oradan. Evet, işbirliğiyle indik şu anda. Ben de iniyorum ve bakıyoruz bu kızlar burada ne yapıyor. Au, Charlie. İndim. Zeynep yüzsene. Burada. Eva nerede ya yine? Eva'yı yine kaybettik. Eva nerede ya? Gel Zeynep, Eva'yı bulalım. Şu filelerin altından geçelim. Aa, patı patı çalıyor. Aa, patı patı çalıyor. Sen seviyor musun şarkıyı? Aha. Aa, Eva'yı bulduk. <laughs> Aha aha, aa, patı patı, aha aha. Oley. Oley. Kissy face, kissy face. <laughs> Eva şarkı söylüyor. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Allah Allah. <laughs> Telife takılacağım ya. Şarkının hepsini söyleme. <laughs> Allah. Eva dans dans dans. Eva süreniz bitti, hadi gel. Nerede Eva, nerede arkadaşlar? Şu filenin neresine gitmiş ya? Neredesin? Buradan sesin geliyor. Ah, gördüm. Şurada arkadaşlar bakın. Fıkır fıkır geliyor. Hadi gel. Evet, atlayacak sanırım şimdi Eva. Zeynep'i de bulalım. Süremiz bitti. Nerede ya? Gelemedi bir türlü bu kız ya. Bu tatlı şey bir türlü gelemedi ya. Allah Allah. Heh, çıktı tamam. Zeynep çıkmış bile. Zeynep burada. Şaşkın, ayakkabını giy gel. Zeynep, Eva seni arıyor. Allah Allah. <laughs> Eva. Eva ile Zeynep basket oynuyor. Geliyor geliyor Zeynep, yakala. Hop. Basket. Aa, o. <laughs> Begüm'ü vurdunuz ya. Oy. Ya Zeynep, Zeynep ya sen basket attın, annen atamadı ya. Allah Allah. Al at da annene öğret ya. Ben de atamıyorum da bundan. Bir tane de ben deneyeceğim. Ben de deneyeyim. Aa, atamadım. Kızların son top hakkını. Anneler atamadı. Kızları bir sürü basket attı ya.
Gel bakalım eller. Elini
Ellere fıs fıs. Ellere fıs fıs.
yüzünü sürme, getir bakalım.
<laughs> Yüzümüze sürmeyelim. Hadi başka ne oyuncak varmış? Zeynep hadi gel. Bundan oynayalım.
Oyun başlıyor.
Oyun başlıyor. Heh, top geldi. Bunlar karışmış. Durun düzelteyim. Hemen düzeltiyorum. Şu şuraya. O buradan. Begüm bana gönder. Ben buradan vereyim Zeynep'e. Al bakalım Zeynep. Koy bakalım topu. Air hockey oynuyoruz şimdi. Oo. Geliyor, geliyor, geliyor. At bakalım. Hadi Zeynep, hadi Zeynep. Hadi Eva, hadi Zeynep. Süper. Çok eğlenceli. Hadi bakalım. Bir Zeynep vuruyor, bir Eva vuruyor. Top bir Zeynep. Oo, süper karşılama. Wow. <laughs> Zeynep takıldı top ya. Oh, gol. Hadi bakalım bir sayı daha atalım. Kaç saniyesi kaldı acaba bunun? Saniye yazmıyor arkadaşlar. Hadi bakalım, süper gidiyorsunuz. Yeah, wow. Çok eğlenceli bir oyun oynuyor bu tatlı kızlar ya. Aa, top takıldı. Top takıldı. Oley. Vur Zeynep, vur Zeynep, vur Zeynep. Hoppa. Aa, top geri geliyor. Oley. Oo. Çok eğlenceli bir oyun oldu bu böyle. Hop. Zeynep top ne yapıyor ya? <laughs> Hadi bakalım, süper. Dıdın. Oyun bitti ama hala birbirinize gol atma hakkınız var. Atın bakalım gollerinizi. Eva bayılır böyle gol atmaya kendi kendine. <laughs> Hadi gidelim, başka oyuncağa da gidelim. Bakalım içinde ne kadar kalmış. Öyle iki kişilik oynayacak bir oyun. Mesela bir arabaya binebilirsiniz ikiniz aynı anda.
Ha, şu bak şurada var.
Onlar olmaz. İki kişi yan yana binmelik bir şey.
İşte burası var mı?
Bu olmaz. Bunu iki tane okuturlar. Şunlar filan olur. Barbie'nin motoru gibi, oradaki arabalar gibi bir şeylere. Yan yana binebileceğiniz. Hadi gel. Gel bulalım. İki, ikinizin aynı anda. Aa, dönmeli bir şeyler var. Onlara da binebilirsiniz. Gelin bakalım. Bu da var. Bu olur mu? Bakın burada değiştirirsiniz hem otobüs, araba. Allah Allah. Bak, bak bunda motor da var, araba da var, otobüs de var. Nereye gidiyor Eva? Zeynep şu ayıcığın yanına binelim mi? Ama ona da sığmazsınız ikiniz birden. Bak bir şey söyleyeceğim. Şu sarı arabaya ikiniz bir sığabiliyorsunuz. Şurada, şurada bir tane sarı araba var. Ona iki kişi birden sığıyor ya da taksi var. Zeynep gel, buna sığabiliyoruz, ona binelim. Şu maviye de sığamıyoruz. Barbie'nin arabasına da sığamıyoruz. Evet, buradan binebiliriz Zeynep, gel. Burada iki kişilik yer var.
Koltuk var.
Tek koltuk mu? Allah Allah. O zaman ikinizin tek binebileceği taksi. Aa, otobüs gibi bir şey var burada, Volkswagen. Gelin buna da binebilirsiniz. Taksi de var.
Hadi bakalım.
Evet, sığarsınız buraya.
Süper, tamam. İkiniz de sıra sıra sürün, tamam mı? Basıyorum, hazır mısınız? Bakalım, bir tane daha oyuncak hakkımız kalıyor. Yaşasın. Otobüsün tekerleği yuvarlak yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Eva, Zeynep de sürsün. Zeynep de şoför olsun.
Zeynep hastayım.
Tamam, şimdi de Zeynep sürsün sırayla. Zeynep sen de sür. Anan, sen söyle de ki şoför bey, şoför hanım de beni şuraya götürün de.
Ama ben
Tamam, değiş tokuş yapın sırayla. Olmaz, son bir tane kaldı. Yine iki kişilik olana bineceğiz. Aa, Eva indi. Zeynep, bu kız nereye gitti ya? Arkadaşı saklambaç oynuyor. İnecek misin? Annesi Zeynep inecekmiş. Gel. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ama ona tek kişi oluyor, öyle olmuyor. İki kişilik bir oyuncak seçmemiz lazım. Şundan trenine bin gel. Orada da tren var. Ben bir tane daha tren buldum, ona binelim. Ben bu oyun... Ben... Ben buna bineceğim. Al. Benim. Oh, çuf çuf, Eva sinirlendi bana. Neyse zaten. Tamam, zaten Eva hemen inecek. Zeynep biner buna, olur mu? Deniyoruz. Kaldıysa tabii. Son sıfır T L. Bu çuf çufa biraz sen biniyorsun, biraz Zeynep, tamam mı? Başlayacak şimdi. Zeynep gel, şimdi seni de çuf çufa bindireceğim. Aa, otobüs durdu zaten. Eva turunu atsın, sonra da Zeynep binsin. Sırayla binelim, sonra da gidelim.
Eva, Eva, Eva.
Arkadaşlar, Eva'yı almaya gideceğim okula ve bu kediyi de götürmeyi düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Ama beni ısırıp ısırıp duruyor. Oh, oh, elimi ısırıyor sürekli. Bir şey söyleyeceğim. Acaba koşu bandında koşu yapabilir misin Bücür? Gel. Gel bakalım. Üstünü de pisletmiş baksanıza. Bir koşu bandını deneyelim önce Bücür'le. Oo, tatlı şey. Önce bas bakalım buraya. Dur orada. Şimdi şuradan kumandasını alalım. Bak ya kaçtı, görüyor musunuz? Bir çalıştırayım önce. Play yapalım. Şimdi Bücür'ü koyalım buraya. Gel Bücür gel. Nereye kaçıyorsun? Dur. Gel. Gel kızım. Gel. Gel tatlış gel. Bir şey deneyeceğiz seninle. Bir şey deneyeceğiz. Bakalım korkacak mı arkadaşlar? Biraz korktu galiba. Aa, korktu. Hii. Neyse bir daha böyle bir şey yapmayayım en iyisi. Sevmedi pek bunu. Ben biraz yürür sanmıştım öyle pıtık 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 diye ama sesinden korktu sanırım. Neyse hadi hazırlayalım da gidelim. Kızım çok mu korktun? Özür dilerim. Korkutmak istememiştim. Oyun oynarız sanmıştım. Kaçma kaçma, gideceğiz şimdi. Bakın ya, geldi yine kontrol ediyor. <laughs> Bu neydi, daha demin hareket ediyor diyor galiba. Şu Eva'nın dolabında şimdi ne arayacağım biliyor musunuz? Tasma arayacağım.
Allah, buralarda o kadar karışık ki. Tasma varsa da bulamayız burada kesin. Bücür, sen de mi merak ettin? Seni gezmeye götüreceğim. Gezmeye tatlı şey. Burada tasma bulamayız ya. Bunu, ah buldum valla. Hı. E, bunun ipi nerede? Ya da böylece mi götürsem süslü olur. Hadi gel. Sana tasma zamanı. Sevdin mi? Turuncu turuncu. Hı? <laughs> Oyun oynuyor ya. Tasmasıyla oyun oynuyor ya. Gel giyinelim gel. Gel giyinelim Bücür. Çok mutlu ya. Gırlama sesi size geliyor mu bilmiyorum ama çok mutlu bir şekilde. <laughs> Parmağımı da ısıra ısıra tasmasını taktırıyor şu anda. İşte oldu. Tatlı. Çok tatlısın. Baksanıza melek kanadına. Hadi gidelim Eva'nın yanına gidelim hadi. Başka bir tane tasmanın burasını buldum. Şimdi bunu da takacağım Bücür'e. Gideceğiz sonra. Oyun oynuyor ya. Ya kızım gidiyoruz gidiyoruz. Onunla oyun oynanmaz. Bırak tasmanı. <laughs> Tasmayı rahat bırak. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hadi dışarı çıkıyoruz. Gel bakalım. Gel. Gel Bücür. Ne yapıyorsun Bücür ya? Ne yapıyorsun kızım ya? Gel. Gel. Elimi alayım en iyisi. Gel buraya bızdık kız. Kapıyı açalım. Bakalım başka kedi var mı? Yok. Hemen de geliyor bir tanesi zaten. Bücür gel. Buraya bas şimdi. Arabaya gidiyoruz Bücürcüğüm. Gel. Gel Bücür. Hindilerin kakasına basmak yok, tamam mı? Gel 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 gel. Başka kedi geliyor ya, ondan korktu herhalde. Gel. Gel Bücür gel gel. Ben seni ona götürmem, merak etme. Gel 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 gel. Gel kızım. Gelsene Bücür ya. Tamam tamam gel, ben seni kucağıma alayım. Korkma gel buraya. Allah Allah. Kaçıyor benden. Gel bakalım. Gel bakalım prenses. Eva'nın koltuğuna koyacağım şimdi Bücür'ü. Bücür alışık. Eva'nın koltuğunda oturuyor arkadaşlar. Bakalım. Burada rahat rahat geçecek mi? Gel bakalım buraya. Şunu çıkartalım. Bu inmek yok. Gezmeye gidiyoruz kızım. Ay ay ay. Dur Bücür. Tamam Bücür. Burada oturuyorsun. Eva'nın koltuğu burası, tamam mı? Tablet izleyecek misin? Al. Eva'nın tabletini izle. <laughs> Çerezin de var orada. Çerez de yersin. Eva gelene kadar koltuk sende, tamam mı? Tamam mı Bücürük? Dur bakalım orada. Hop, kapıyı kapat. Burada da başka bir kedi daha gezip gezip duruyor. O zaman binelim ve gidelim Eva'nın yanına. Bücür rahat duruyor mu orada arkadaşlar acaba? Bir bakalım. Aferin sana. Nereye gittin Bücür? Bagaja girdi arkadaşlar ya. Bücür nereye gittin? Vallahi bagaja gitti. İnşallah oraya kakasını falan yapmaz. Neyse artık ne yapalım. Gel pisi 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 pisi. Gel Bücür. Gel Eva'yı almaya gideceğiz. Eva hastalanmış, okuldaymış. Hadi gel. Gel kızım. Neyse bir alayım da arkadaşlar önce. Ben koyayım bir yerine. Bagajın kapısı açıktır inşallah. Bir bakalım.
Şimdi yavaş yavaş açacağım. Umarım kaçmaz. Neredesin? Bak ya. Neyse öne mi geçiyor? Ne yapıyorsun? Gel. Gel korkma gel gel. Aldım Bücür, tekrar oturtayım. Otur bakalım, Rihanna'yı dinleyerek gideceğiz. Hah, aferin Bücür. Bak oradan kalkmak yok, tamam mı? Bücürük öyle duruyorsun. Anlaştık bak, miyav da dediğine göre o zaman gidebiliriz arkadaşlar, değil mi? Aa, zaten arabayı çalıştırmışım, az kalsın. Arabayı bir kere daha çalıştırıyordum Bücür ya. Aklımı aldın valla. Bakalım kamerada arkada başka kedi var mı? Yok. Hop. Aa, çünkü kedi oraya gitmiş, Garfield. Eva ona Milk ismini koydu arkadaşlar. Arkada da başka kedi yoksa Bücür yine arkaya kaçtı ya. Allah. Hava da yirmi yedi derece olmuş. Hadi gidelim Eva'yı almaya o zaman. Bücür gel, manzaraya bak, çok güzel. Her yer yemyeşil ya. Bücür tamam kızım. Aa, gidiyoruz artık eve. Eva'yı almaya. Tamam anneciğim. Eva'nın okuluna beş dakika var Bücür. Birazcık dayanabilir misin? Arkadaşlar Eva'nın öğretmeni aradı. Eva biraz ateşlenmiş. Dün gece de, dün gece değil de dün gün içerisinde ateşlenmişti. Sonra gece kontrol ettim. Ateşlenmedi, güzel güzel yattı. Sonra sabah kalktı, gayet iyiydi. Enerjisi de yerindeydi. Ateş de yoktu. Öğretmeni aradı, birazcık ateşlenmiş. otuz altı nokta yedi olmuş. otuz altı mıydı? otuz yedi nokta altı mı olmuş? Öyle bir şey olmuş. Şimdi gidiyorum Eva'yı okuldan almaya o yüzden. Bücür'ü de almamı istemişti bugün. O yüzden Eva için şimdi Bücür'ü de götürüyorum okula. Bücür de oturdu orada Eva'nın koltuğunun yanına, göstereyim size. Bir dakika. Şurada duralım da öyle göstereyim. Dörtlümüzü de yakala. Zaten burada köy yollarında çok fazla geçen olmuyor. Bakar mısınız? Ne oldu Bücür? Ne yapıyorsun kızım orada? Aferin sana. Orada öyle otur. Gidiyoruz, az kaldı zaten. Hadi gidelim arkadaşlar. Eva beklemesin bizi. Kıyamam Eva'ya hiç. Hop, dörtlümüzü de kapatalım. Bücür hala miyavlıyor ya. Eva'nın okuluna son üç dakika arkadaşlar. Kırmızının olduğu yere gidiyoruz. Bücür çok minik kaldı, tamam sabret. Son bir dakika kaldı Bücürcüm, birazcık daha sabretmen gerekecek. Tabii bu yolun bir de dönüşü var. O da başka. Burada dur tabelası var. Ne yapıyoruz? Duruyoruz. Yolu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Durduk. Bu arada araba kokumuza bakar mısınız? Yeni, filli, çok tatlı değil mi? Geldik. Hemen Eva'yı alalım. Eva, iyi misin? Bu kapıdan binmen gerekiyor. Açıyorum, hazır mısın?
Kaçmaması gereken bir şey var içeride. <laughs> Bücür geldi bizimle. Kendin koltuğuna otur, kendi bağla önce. Bak bak Bücür de hemen Eva'ya gidiyor, gördünüz mü? Aşk yaşayacaklar şimdi orada. Ben de bineyim. Eva, mutlu oldun mu?
Evet.
Bücür'ü çok istiyordun. Bugün geldim seni almaya. Biraz ateşin çıkmış anneciğim. Bir yerin ağrıyor mu?
Başım ağrıyor.
Oy ben sana kıyamam. Bücür, Eva'nın başı ağrımış. Eva, Bücür sen gelince nasıl mutlu oldu, hemen sana geldi baksana. Oo, kıyafetleriniz de çok uyumlu.
Ama değiştirmedim çünkü ateşim çıktı diye.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın. Baksana Bücür <laughs> Eva'nın yanına geliyor sürekli.
Bir dakika. Şuraya da.
Bücür bir bekle de Eva bir şeyini taksın ya. Kemerini taksın. Senin tasman var. Eva da kemer takacak. Olur mu Bücür? Bücür'ün de gözleri ne kadar boncuk. Sakın gelme öne.
<laughs>
<laughs> Baksanıza Eva ile ne yapıyor? İnşallah sana saldırmaz şimdi. Ayağınla oynamaya çalışıyor ya bazen. Tak kemerini, tak tak tak. Yardım edeyim orasına.
Yardım et.
Hemen. Evet, Eva Bücür'üne kavuştu. Bücür de Eva'sına kavuştu. Şimdi yolda hiç korkmayacaksan varsın ya. Baksanıza Bücür'ün Eva'nın kucağında duruşuna. Annem çok tatlısınız ya.
Bunun kanatları var. Benim de kanatlarım var.
Evet. Evet, ikiniz de kanatlı melek gibi olmuşsunuz. Çok tatlısınız. O zaman arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olun. Bay bay.
Eva, Eva, Eva.
Ben değil mi?
Arkadaşlar Eva kayacak. Bir de çorabına kum kaçmış. Çorabını çıkartacakmış. Hop, kaydıraktan kumlara kayıyor. Burada bir sürü kum oyuncakları var arkadaşlar. Çok da eğlenceli gözüküyor. Ben Eva'ya diyorum ki oyuncaklardan kaydır. Acaba kaydıracak mı bu arabalardan, dozerlerden, tırlardan, kamyonlardan kaydırır mı acaba Eva? Aa, bana da vere vere çorap verdi ya. Bir tane daha var mı bu çoraptan? <laughs> Ayaklarını rahatsız mı etti? Aa, ulaşamadım. Ulaştım şimdi. Kaydır bakalım. Ne göstereceksin şimdi bize? Kum mu koyacaksın? Kumla birlikte kaydırdı. Wow. Başka ne kaydıracaksın? Daha büyük bir şey kum doldurabilirsin belki. Daha kocaman bir şeye kum doldurursan onları kaydırabilirsin. Oo, iki tane kürekle daha çok kum kaydırıyor Eva. Oraya kumları biriktirecek galiba. Oraya mı biriktiriyorsun? Tırtık tırtık yapıyor Eva.
Şimdi kendisi kayacak galiba. Gel bakalım. Bir, iki, on.
Evet.
<laughs> Bir, iki, yüz. Bir, iki, beş yüz.
Anne, ben saçımı da koymak istiyorum.
Efendim. Hmm, düşünmem lazım. Ben görürken izin vermem de ben görmüyorken yaptığımda bir şey diyemiyorum değil mi? O yüzden ben arkamı döndüğümde yapıyor Eva bunları.
Yapayım mı? Yapayım mı?
<laughs> Yok yok. Ya şu anda yapmazsan çok güzel olur. Yok yok.
Yapacağım.
Bak orada bir kız arkadaş var, oynamak ister misin?
Yapacağım. Yapacağım.
Belki birlikte bir şey doldurursunuz. Birlikte doldurursanız daha hızlı olursunuz filan. Kocaman bir kamyon doldurursunuz belki ya da pembe gemi bulursunuz belki.
Ben biliyorum pembe gemi.
Aa, koşa koşa gitti pembe gemiyi almaya. Kocaman kum alanı size kalmış Eva ya. Birlikte oynayın bence. Geçen gün bir yerde arkadaşla tanışmıştın. Çok güzel oynamıştın. Neredeydi? Oyun alanında mıydı? Çok güzel oyun oynamıştınız.
Evet.
Yine yapabilirsiniz öyle bir şeyler.
Biraz daha.
Birazdan gidecekmiş Eva.
Eva, Eva, Eva.